Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 8 Mart Salı. Merhaba. Hessen'deki birçok kreş Dünya Kadınlar Günü'nde kapalı kaldı. Çalışanların çoğunluğu kadın olan sektörde greve çıkan kadınlar daha iyi çalışma koşulları ve daha fazla para için iş bıraktı. Ağır iş yükü, düşük ücretler ve çocuklarla ilgili endişeler nedeniyle Verdi Sendikası Salı günü Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde sosyal mesleklerde çalışanlara grev çağrısı yaptı. Sabahın erken saatlerinde başlayan grevden belediye kreşleri, gençlik merkezleri ve gençlik daireleri gibi sosyal tesisler etkilendi. Verdi tarafından yapılan açıklamaya göre Hessen'de %83'ü kadın olmak üzere bu sektörde yaklaşık 100 bin emekçi çalışıyor. Kreşlerde bu oran %90'ın bile üstüne çıkıyor. Gün boyunca birçok kentte mitingler yapılması planlandı. Sendika greve çıkan emekçi sayısı hakkında henüz bilgi vermedi. Verdi Hessen Sekreteri İdela, sendikanın grevle belediye tesislerinde çalışanların durumuna dikkat çekmek istediğini açıkladı. Sendika verilerine göre kadınların yüksek oranda istihdam edildiği sektörlerde düşük ücret ödeniyor ve özellikle toplu sözleşmenin olmadığı alanlarda ücret eşitsizliği ciddi boyutlarda. Söz konusu sektörlerde çalışan kadınlar ortalama olarak meslektaşlarından ayda yaklaşık 729 euro daha az kazanıyor. Ücretler ve maaşlar çok düşük. İş yükü yüksek ve büyük bir kalifiye eleman sıkıntısı var. Verdi şu anda yalnızca gündüz bakım merkezlerinde 9000 kalifiye eleman açığı olduğunu açıkladı. Çalışma koşullarının ve ücretin önemli ölçüde iyileştirilmesini talep eden sendika, aksi takdirde vasıflı eleman açığının 2030'a kadar 3 kat artacağını bildirdi. Offenbach, Gießen, Marburg, Kassel ve Frankfurt'ta mitingler ve gösteriler yapılması planlandı. Sozialverband Deutschland, mini job sınırının yükseltilmesini ve eşe bağlı vergilendirmeyi eleştiriyor.
Ebeveyn parasının maksimum kullanımını, çocuğu olan bir ebeveynin doğumdan sonra işten aldığı ücretsiz iznin yani Elternzeit'in eşit dağılımı ile bağlantılı olmasını istiyor. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde federal hükümetin cinsiyet eşitliği politikasını eleştiren VDK Başkanı Bentele şunları söyledi. Kadınların yaşamlarını iyileştirmek isteyen herkes eşitliğin içi boş bir söz olarak kalmamasını sağlamalıdır. Ancak şu anda kırmızı, yeşil, sarı koalisyon hükümetinin kadın politikasında durum tam olarak böyle. Hükümet mini job sınırını genişletiyor ve eşe bağlı vergilendirmeye bağlı kalıyor. Bunu yaparken kadınları yarı zamanlı işlerde çalışmaya zorluyor ve kadınları yoksulluk tuzağına iterek bu durumu sağlamlaştırıyor. Bu durum eski kadın erkek rol modellerinden kurtulmayı zorlaştırıyor. Rusya'ya göre 5 şehrin bombalanması durduruldu ve Ukrayna hükümeti ilk tahliye koridorlarının açıldığını doğruladı. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı Ofisi'nden bir temsilci başkent Kiev yakınlarındaki Sumi kentinde ve İrpin'de tahliyelerin devam ettiğini söyledi. Daha önce Rus ve Ukraynalı yetkililer Rus kuvvetleri tarafından kuşatılan bazı şehirlerden sivillerin kaçmasına izin vermek için koridorlar kurulmasına karar vermişti. Interfax haber ajansı Rus ordusunun bu nedenle Moskova saatiyle 10'da ateş etmeyi bıraktığını bildirdi. Başkent Kiev ve büyük Chernihiv, Sumi, Kharkiv ve özellikle liman kenti Mariupol gibi büyük şehirlerde insanlar güvenli bir yere gitme fırsatına sahip oldu. Avrupa'nın tahıl ambarı olarak bilinen Ukrayna'nın Rusya tarafından saldırıya uğraması buğday fiyatlarını 14 yılın en yüksek seviyesine çıkardı. 14 yılın zirvesindeki buğday fiyatlarının ekmeğin maliyetini artırması bekleniyor. Batılı ülkelerin Rusya'ya yönelik sert ekonomik yaptırımlarına rağmen Ukrayna'da savaş devam ederken küresel arza ilişkin endişelerin artmasıyla buğday fiyatlarının 14 yılın zirvesine ulaştığına dikkat çekildi. Chicago borsasında buğday fiyatları kile başına 4 Mart'ta 12 dolarla 2008'den bu yana en yüksek seviyesini gördü. Böylece en temel gıda maddelerinden biri olan buğday fiyatları hafta boyunca %40'tan fazla artış gösterdi.
Rusya ve Ukrayna dünya buğdayının yaklaşık %14'ünü üretiyor ve bu oran küresel buğday ihracatının neredeyse 1/3'ünü oluşturuyor. Rusya-Ukrayna savaşıyla hız kazanan buğday fiyatlarındaki artışın özellikle Asya ve Afrika'da buğday ithal eden ülkeler için maliyeti artıracağı ve sonuçlarının ağır olacağı tahmin ediliyor. Bloomberg'in haberine göre Commerzbank kıdemli emtia analisti Fritsch, buğday fiyatının hafta başından bu yana yaklaşık %40 arttığını belirtti. Ukrayna'nın hafta başında Karadeniz limanlarını Rus saldırısının sonuna kadar kapalı tutacağını anımsatan Fritsch, Ukrayna'dan deniz yoluyla buğday sevkiyatının yapılamayacağını aktardı. Fritsch bu nedenle mısır fiyatlarının da son günlerde önemli ölçüde arttığına işaret ederek mısırın hafta başından bu yana %20'lik değer kazandığını söyledi. Rusya-Ukrayna krizi nedeniyle Avrupa'da doğal gazın megawatt saat fiyatı dün yaklaşık %60 artarak 345 euroya tırmandı. Rusya-Ukrayna savaşı, Rusya'ya karşı uygulanan yaptırımların etkisi ve doğal gazda tedarik endişeleri nedeniyle yükselen doğal gazın megawatt saat fiyatı geçen hafta 200 euroya çıkmıştı. Avrupa Birliği ülkeleri doğal gaz ihtiyacının yaklaşık %40'ını Rusya'dan karşılıyor. Avrupa Birliği Konseyi'nin verilerine göre 20 Avrupa Birliği ülkesi Rusya'dan doğal gaz ithalatına bağımlı durumda. Rus petrolüne ambargo uygulanması planının gündeme gelmesiyle petrol fiyatları da 2008'den bu yana en yüksek seviyesine yükseldi. Brent petrolün varil fiyatı %18'lik artışla 139 dolara ulaştı. Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanları muhtemelen bir arabuluculuk için Perşembe günü Türkiye'de bir araya gelecek. Pek çok kişi Erdoğan'ı Putin'in iyi bir arkadaşı olarak görüyor ama öyle değil. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Rus meslektaşının ziyareti sırasında 2020 basın toplantısını şöyle açtı.
Sayın Devlet Başkanı, değerli dostum Putin.
Bu 5 yıl önce düşünülemezdi. Türkiye, Suriye sınırında bir Rus savaş uçağını düşürdü. Böylece iki ülke ve devlet başkanları arasında soğuk bir dönem başladı. Putin Türkiye'yi cezalandırdı. Örneğin bazı malların ülkesine ihraç edilmesini yasakladı. Türkiye'ye tatil uçuşları yarım yıl süreyle yasaklandı. Ayrıca Erdoğan'a doğrudan saldırdı. Terörist İslam Devleti IŞİD'den petrol satın aldığını, kendisinin ve ailesinin bundan kazanç elde ettiğini söyledi. Erdoğan çok öfkelendi.
Rusya iddiasını kanıtlamak zorunda. Aksi halde haksız suçlama olarak kalır. Bu kanıtlanırsa istifa ederim. Ama asıl soru şu. Rusya kanıt gösteremezse Sayın Putin istifaya hazır mı? Diye sordu. İkisi de istifa etmedi. Ancak 2016 yazında Erdoğan uçak vurma olayından dolayı Putin'den özür diledi. Kısa bir süre sonra Putin bu davranışı onore etti. Temkinli davranan batılı devlet başkanlarının aksine Türkiye'deki darbe girişimini çok açık bir şekilde kınadı. Bir Türk polisinin Ankara'daki Rus büyükelçisini kameralar önünde vurmasıyla 6 ay sonra durum tekrar gerilme tehdidi altına girdi. Erdoğan bu sefer saldırmadı. Aksine dayanışma gösterdi. Olaydan sonra Sayın Putin'le yaptığımız görüşmelerde bunun bir provokasyon olduğunu ve çatışma olmadığı konusunda anlaştık dedi. İkisi arasındaki ilişkiler hala kırılgan. Her ikisinin de farklı taraflarda aktif olduğu Suriye'ye gelince Sayın Putin'e Rusya'nın Suriye'de ne yaptığını sordum. Orada askeri üsler kurmak istiyorsanız kurun ama yolumuza çıkmayın. İkili Libya'da ve Dağlık Karabağ bölgesi üzerindeki ihtilafta olduğu gibi uzlaştı. Erdoğan, NATO'nun kesinlikle karşı çıkmasına rağmen Rusya'dan bir füze savunma sistemi bile satın aldı. Uzmanlar uzun zamandır Putin'in Türkiye'yi NATO'dan ayırmak istediğini varsayıyor. Rusya uzmanı Hakan Aksay bu teoriye inanmıyor. Putin bir yandan Türkiye'den yararlanmak istiyor, diğer yandan NATO'yu ve Batı kampını içeriden zayıflatmak ve kutuplaştırmak istiyor. Bu Rusya'nın istikrarını, genel konumunu ve Putin'in ülke içindeki rolünü güçlendirecek. Ancak Rusya'nın Türkiye'yi kendisine daha da yakınlaştırmak istediğinden şüpheliyim. Eski General Ahmet Yavuz iki ülke arasındaki ilişkiyi şöyle anlatıyor. Türkiye ile Rusya'nın çıkarları hiçbir zaman tam olarak örtüşmez. Bunu kısmen örtüşen iki çember olarak hayal edebilirsiniz. Ortak çıkarlar bazen daha büyük, bazen daha küçüktür. Mesela şu anda Ankara'nın gündeminde ithalat konusu var. Türkiye Rusya'dan buğdayın yaklaşık %70'ini, buna ek olarak da gaz ve petrol alıyor. Bir de Rus tatilciler var ki bu grup Almanların önünde yer alan büyük bir grup.
İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazları Moskova bölgesinde yer alıyor. Sayı olarak az da olsa Ankara'nın Ukrayna'ya drone satışı da var. Bu Erdoğan'ın Rusya-Ukrayna savaşının başlangıcında yaptığı açıklamaya da netlik kazandırdı. Bugün sabahın erken saatlerinden itibaren Rusya'nın Ukrayna topraklarına askeri müdahalesinin kabul edilemez olduğunu söylüyor ve kınıyoruz. Bu net duruş Batı'da pek çok kişiyi şaşırttı ancak buna rağmen Erdoğan Rusya'ya kapıyı kapatmadı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ama mutlaka meraklı kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.